Gelelim yeşil takıma. Şeften sekiz puan.
Bugün yanlış yaptık. Ben yemek yapmayacaktım bugün ya.
Keşke ya.
Vallahi.
Vallahi tebrik edeyim ne diyeyim ama buradaki manzara çok rahatsız bir manzara.
Geliyor geliyor.
Siz onları yapıştırırsınız.
Allah be.
Size <laughs> size neler yapıştırılmış bakın görün.
Belamızı vermiş.
Mor takım kaç puan verdi?
beş puan verdim.
Allah da bizi kahretmesin.
Ha, gülüyorum kusura bakmayın.
Şeyi soracak mısınız?
Yo yo gelin gelin.
Şef sekiz verdi, neden beş verdin diye soracak mısınız?
Sor, ya soru ortada tabii ki yani benim sormama gerek var mı?
Neden beş? Buyur Kadir. Niye beş?
Mesela neden? Niye?
Çünkü dolmayı yerken ağzıma full zerdeçal geldi. Başka bir şey gelmedi. Artık o kadar çok piş- pişmiş ki büzüşmüştü. Daha sonrasında dediğim gibi yerken hiç keyif alamadım.
Dur abi.
Zerdeçal her şeyi bastırmış. Ama Kadir, keşke bugün bir şerbet yarışması olsaydı. Sana on tam puan verirdim. Şerbetin çok güzel.
Şerbetçi Kadir demiş sana.
Evet, şerbetçi Kadir. Yani bu şekilde dolmanı beğenmedim. Şerbetine şey, şerbete beş puan verdim. Diğerlerine vermedim.
Şerbet beş puan.
Dolmaya puan vermemiş.
Evet, şerbet beş puan.
Aa, şerbetten beş puan bir de dolma hiç sıfır.
Dolmaya hiç vermemiş.
Yani şef sekiz puan verdi.
An
Sıfır diyor.
Ya kendi egosu için benim burada aşçılığıma laf söylemeye çalışıyor da.
Sıfır diyor.
Yani senin egonu okşatacak adam ben değilim. Vallahi yeter ya.
Öykü Hanım, ben konuşabilir miyim?
Sarmıyorsun artık ya.
Tabii karşılıklı konuşuyorsunuz zaten.
Her şeye her şeye böyle anlamsız anlamsız konuşmalar.
Bence şef bile şu şerbeti içtikten sonra keyif almıştır ki dolma çok kötüydü.
Söylediklerinin altı hep boş ya.
Bence şef de şerbete sekiz puan verdi.
Niye az önce çok kötüydü demedin?
Ya
Böyle
Nasıl kötüydü dedim ya
Ya
bastım bastım çok kötüydü,
işte.
bahane yapıyor kötü diye.
iğrenç demedin. Üzerine gelince mi konuşasın geliyor senin?
Nereden kıracağını bilmediği için yalan.
Ben şimdi bir şey söyleyeceğim.
Ne oluyor?
Ne konuşuyor bu?
Abi benimle konuşuyorken benimle konuş.
Ne konuşuyor bu?
Ne?
mantıklı şeyler söylüyor bence.
Evet.
Anlamıyorum ki Çağlar ne?
Üzerine geldikçe, senin sinir haddin arttıkça daha çok böyle acımasız yorum yapıyorsun diyorum.
Heh. Hayır diyorum ki zerdeçal her şey. Dedim kötü sıfır vermişim. Daha ne kadar acımasız olabilirim?
Şefin tabağından yedin mi?
Şefin tabağından yeme şansım yoktu.
E tamam. Yani bunun belki tadı böyle. Neye göre yorumluyorsun? Yedin mi bu yemeği daha önce?
Tolga'nınkini daha çok beğendim. <laughs>
Nereden biliyorsun? Belki Tolga'nınki yanlış.
Ya Ruşa, Allah bize dil vermiş, ağız vermiş, mide vermiş değil mi?
Tadına bakmadık.
Şefe vermemiş mi Murat?
Güzeldi. He?
Ha, ne demek yani şefe
Evet.
Şefe vermemiş.
vermemiş mi?
Ya şef ayrı bir kişilik, ben farklı bir kişiliğim kardeşim.
Abi bunun kişilikle alakası yok. Yemekle alakası var ya.
Ne alaka kişilik ya?
Bazı yemeklerde de bunun tadı baskın oluyor.
Ya günümüzde
Yani lezzet açısından demek istiyor herhalde.
Hiçbir şey bak. Her şeyi, her şeyi geçiyorum.
Kişilik değil mi?
Tamam, ben de o açıdan puanlama yaptım aslında.
Bak her şeyi geçiyorum şu an. Sen bir aşçısın değil mi?
evet.
Burada koyduğu zerdeçalı gördün mü şefin? Bu yemeğin tadı zaten zerdeçal baskın olmak zorunda.
Ya ben şefin dolmasını <laughs> yemedim abi.
Bir, yem bir yemek kaşığına yakın zerdeçal koydu ya.
Bu kadar koydu bir dolu kaşık.
Ya abi şeften bana ne? Ben şefin dolmasını yedim mi?
Abi gördün ama diyorum, bu otomatikman düşünmen lazım.
Kardeşim Tolga'nın, bak beni dinle be.
Diyeceksin ki bunda zerdeçal tadı baskın olur.
Tolga'nınki gerçekten baharatı on numaraydı. Günümüzde nice şefler var. Adam hamur açmayı bilmiyor. E bu da şef. Ya şimdi şefin özellikleri farklı. Ben hangi mutfaktayım bilmiyorum.
Sorduğum soruyu anlamadı mı?
Sen bu örneği niye verdin, hamur açmayı bilmiyor örneğini?
Ya şimdi şefle beni...
Kimden bahsediyorsun mesela?
Şimdi Öykü Hanım neyden bahsediyorum biliyor musunuz?
Ha, var mı öyle bir şef aramızda olan bir şeften mi bahsediyorsun?
E, balık açmayı bilmeyenler var.
Başka hamur yapmayan kim?
Hamuru yapamayan da var şimdi tek tek buradan.
Yapıp yapamayıp da şef olan.
Hayır ben günümüzde dedim yani.
Ha genel buraya konuya istinaden bir örnek veriyormuşsun da örtülü
Ya burada da var tabii ki de.
Benim sorduğum soruyu hiç
veriyormuşsun gibi
Şimdi
anlamadın sen.
oldu da.
onların konuşmasına göre şef gelince şefi tap görüyorlar.
Anlamadı ki.
Ya şefin yaptığından ben tadamadım ki.
Hı.
E işte oradayken de tadamadım. E şefi izliyoruz ama damak tadı. Günümüzde bin tane şef var. Bunların yarısı hamur açmayı bilmiyor ya da yarısı uzak doğu bilmiyor.
Abi.
Mesela.
E tamam.
E şef abi kendi kararı.
Bak çok basit bir soru sordum sana.
İşte bak ben de şunu söylüyorum sana.
Evet.
Ee, şef evet bilmeyebilir. Bir mutfakta uzmanlaştığı içindir. Gelen şef ne yapıyor?
Bu yemeği.
Tabii ki tap görüyor diyorsun ya. Tabii ki onun bilgisinin e, genel geçer olarak en iyi olduğunu düşünmek zorundayız. Neden? İmza tabağıyla geliyor.
Yani.
E tamam da benim de damak lezzetim var
Ya ben bunu en iyi
Ama benim...
yani.
yaparım diye geliyor. Öğretmeye geliyor. Tabii ki müsaade de yani onu iyi
Yani.
Tamam da şimdi bir şey söyleyeceğim size.
olarak kabul edelim.
Bir de benim sorduğum soruyu anlamadım bak.
Yani ha şefinkini tatmadım.
Tatman önemli değil abi. Sen bir yemeğe koyduğun malzemelerden nasıl bir tat çıkacağını anlayabilecek kapasitede bir adamsın.
Evet. Evet.
Diyorum ki buraya zerdeçalı koydu. Yani senin şefinkini yemene gerek yok.
Tamam, onunki daha güzeldi. Tüm aromalar geliyordu. Senden bir tek zerdeçal tadı geliyordu.
Ha tamam şunu dedin yani. Şefin ben zerdeçalı bir yemek kaşığına yakın koyduğunu gördüm ama yine de onu daha çok beğendim. Benim damak zevkime daha uygun mu demek istiyorsun?
Ya abicim, Tolga Şef'i izlemedin mi sen?
İzledim.
İzledi.
Sen ne kadar koydun?
E o yüzden
Ben de çok koydum ama onun ne kadar koyduğunu bilmiyorum. Çok.
Onunkinde zerdeçal çok baskındı. Seninkinde. Ya Tolga benim babamın oğlu mu? İşte güzel yapmış, verdim.
keşke şefinkini yeseydim Murat, böyle demezdin.
Aynen.
Kadir, senin şerbetin neden güzel olmuş biliyor musun? Çünkü sen nabza göre şerbet vermesini çok iyi biliyorsun.
Peki. Bir beş puan aldınız. Mutlu musunuz?
Hayır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.